I got a switch in my head. I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear. Uh.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Abi hoş geldin. Bu arada sosyal mi? Sevebilir miyiz? on bir aylık erkek. Cinsi neydi abi bunun? Anadolu çoban. Arkadaşlar yani canlı görmeniz lazım. Fiziğin biziği çok güzel. on numara. Yani bayağı sert de bir köpek. Şimdi içeri gireceğiz. Bir de küçük. on bir aylık daha. İsmi neydi? Hancı. Oy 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 oy. Bak bak bak. Dur abi ben içeri gireyim öyle. Açın yolu. Hancı geliyor. Manyak bize dönmesin. Aha. Kapalı hepsi. Bak bak. Desene bak. Toma. Destan. Oho. Dayı bu nasıl bir fizik ya?
Köpek güzel.
Çok güzel. Kuyruğa baksana. İstersen salabilirsin abi.
Bence bir
İstersen sal bir rahatlasın hayvan.
o kapı sağlam değil mi?
He, hangisi? He sağlam. Abi basarlara baksana. Abi doksan santim gelir mi? Toma küçük olduğunu anladı. Aferin. Destanı izle. Destanı izle bak. <laughs> Bu nasıl on bir aylık ya? Bir de bunun kuyruk şeyi de güzelmiş.
Sarması mı?
He he. Baksana.
Köpek boya verdiği için daha bir de zayıf.
Bir de salı geniş.
He.
Bir de dediğin gibi sallı.
Salı malı da çok iyi.
Kafa nasıl abi?
Kafası da çok iyi. Çok güzel.
Usta sensin. Şimdi bu köpeği üç yaşına göreceksin.
He ya üç.
Şimdi daha yavru üç yaşına görmek lazım bunu.
Hmm. Daha boya veriyor dediğin gibi. Bence kim oğlum o? Abi seksen beş falan var. seksen beş. Ee, aferin. Aferin oğlum. Bizim Rush da çok pis ha abi. Oo, Rush var ya. Desen o sinsi bak, onun ne yapacağını bir tek ben anlarım. <laughs> Sen oyun oynamaya gelir dersin. Şerefsiz halbuki parçalamaya gelir.
Yanaştı böyle tamam mı? Buradan böyle bırak oluyor.
He.
Oradan geldi direkt diş at.
He bak misal sen şöyle arkanı dön şuraya geç abi. Direkt <laughs> pusu atıyor şerefsiz. Bu, bu manyak ya, bunun gözü. Gözü değişik baya. Baksana şu boya.
Katil gibi bir şey.
He he. Şırrıgı akıyor. <laughs> Bekçiliği nasıl abi? Bekçilik yapıyor mu?
Çok iyi.
Yani ada, insana
Yani gece çok iyi. Alanı, al, alanında çok iyi.
Demin gördün de.
vallahi çok iyi. Adam yavru mavru dişi mişi de bilmiyor.
Geri
Hacı.
Aferin. Aferin hocam. Toma. Kim o? Toma. Destan gel oğlum. Aferin Toma. Aferin. Toma.
Hangi? Gel.
Üç aylık. Geç kapalı, kapı kapalı da açabilir mi?
O gün tavuklara kötü.
Gel oğlum gel. Gel. Aferin. Aferin oğlum. Kuyruğa baksana. Destan. Destan kim o? Oy. Toma.
Aferin.
Bahane arayayım zaten.
Aferin. Şşt, Reyna.
Giderim gelirler.
Ha.
Bu ağacın çok. Boyu bu ağaçtan.
He, boğaç.
Ha bu ağacın soyu.
Çok iyi abi.
Bu yanında ayrılmaz, geri yanmaz.
Şu an boya verdiği için
Ne yedirdin abi
Zayıf.
zayıf.
sen buna şu an? Mama. Kuru mama mı yediriyorsun abi?
Zaten ben ilk gördüğümde de söyledim.
Sadece mama.
Bunun zayıf
Hmm.
Hafta bir kere
olması daha boya veriyor.
Bu üç yaşında tam oturur.
Boyu.
Ama bak Toma üçe doğru bak geliyor, bak kalınlığı da şey de oturdu.
Kafa mafa yerinde ama veren zayıf.
Şekli şemali eşkali.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bir köpek üç yaşından önce köpek olmuyor.
Aynen.
Aynen öyle.
üç yaşında köpek mi oldu meydanda?
Kesinlikle. Kim o?
Abi güzel bakıyor.
Güzel güzel. Dayı basmaya baksana işte, daha nasıl bassın hayvan.
Adam bak şov duruşu yaptı.
Sen daha bir tane var, onu görmen lazım abi. Bir buçuk yaşında amma gör ha.
Para versen durduramazsın.
Bunu ikiye katla.
Çok iyi.
Durduramazsın bu şeyi, pozu.
He yok abi durduramam baksana. Arka bacaklar şeyde. <laughs> Anla. Bu aylar işte çok boya verdiği için buna ekstra işte biraz takviye yapacağım.
Ver abi ver.
Baba sağ ayak biraz sanki dışarı vuruyor değil mi?
Sağ ayak aynen. Çok iyi görmüşsün.
Gelsin arka ayağı.
Sağ arka ayak.
Sağ
Arkanın ikisini de biraz içe, içe, içe bakıyor. Çok normal bir buçuk yaşına kadar.
Yok ama sol değil. Sağ biraz daha şey.
Sanki o ayağında bir ağrı var gibi ya.
Aceletli geldi, hiç büyük göremiyorum.
Buna var ya abi o kanina tablet kullansa nasıl olur?
Geniş şey.
Uçurur bunu üçe kadar ya.
Abi zaten kullanmasa baksana köpek de böyle.
He, çok iyi zaten, çok güzel. Şşt lan sus. Raş. Bizim Raş gelse ama Raş çok zeki, boş yere havlamaz.
Ha.
Havlama
Benim kalemim
Boş adam da.
yok direkt. He. Ama o bizim Raş var ya, hiç hırlama havlama yok.
Siyah olan ha. Siyah olan. Direkt vur.
Direkt çöker. He. Ama onun kurtlardan dişi daha çok şey.
Adam hiç şeyden bile çıkmadı.
Şöyle abi.
Daha uzun.
Çok fena.
Raş'a baksana hiç adam yerinden bile çıkmadı.
Yok yok onlar çıkmaz. Raş çok zeki. Raş bizim kurtlar içerisinde lider o.
Bak.
He, kurt ama genel olarak lider Toma. Şimdi kurtların da kendi arasında bir şey var. Lideri oluyor. Bizim buz burada olsaydı buzu görecektiniz. Buz çıldırırdı şimdi.
Ama hoş dedin. Eve gittim. Senden önce gittim.
Aynen. Ben, valla ben alamadım abi. Bana kısmet olmadı. Ya bu maşallah ya. Hele Yusuf tek.
Güzel güzel.
Anca. Hani böyle.
Bak.
Anca. Hani öyle.
Fotoğraf böyle çekiyor belki.
Dur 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 dur.
Anca.
Cuma üstünden de uyumlu oldu ha rengi.
He he.
<laughs> Sırıtmadım.
Aferin.
Ah, ah, tamam. Anca ha. Ha burada. Ha.
Gözü dönüyor. Göze bak.
Olmasının şeyi. Ne zaman?
Manyak, iki gözü farklı farklı.
Direkt gözü.
He he.
Bırak. Gel gel.
İşleri de.
Aferin tamam.
Kalın.
Aferin.
İnce detay.
Tamam.
Şey yok. Onlar asıl mesele.
Gel oğlum gel. Tamam. Gel oğlum.
Yoksa hepsi güzel.
Aferin.
Hancı gel.
Gel böyle yap.
Gel. Aferin sana. Gel.
Tamam.
Arkada şey yok. Arkasına git orada orada.
Oo, görüyor musun? O da inesin. O kurt, ha, kurt
Kurtlar da yeni tehlikeli ha.
He he.
da inesin. O da inesin.
Bak hiç yaklaşmayın kafese.
Ben bundan hiç korkmuyorum ha.
Bak şunu kendi haline bırakalım. Ha, sen çok güzel çekiyorsun.
<laughs> Onda var.
Ben
Onda var.
Hani dikkat ettim şey
şundan hiç korkmuyorum ha.
O bir şey yapmaz da kurt, şu kurt sıkıntı bir şey.
kullanıyor.
Fotoğraf video işleri.
O desen sıkıntı. Hatta şimdi oraya doğru git abi, şöyle elini hafif şeye vur. Aferin. Bak desen güzel çekiliyor.
Ha.
Çekim. Biz olmasak o da gelir. Oluyor o.
Vallahi hangi renk yapacaksın?
Sana şey, sana şöyle deniz mavisi yakışır dayı.
<laughs> Mavi renk.
La ben bundan develenesim geldi ama.
Bunun soyu ne demiştin Özgür abi?
Boğaç soyundan üreticisi Kastamonu'dan e, Davut abi, Davut Uslubaş.
He. He, Kastamonu'dan geldi bu.
Tabii Kastamonu'dan geldi.
Ama güzel köpek. Baksana adam şey insan gibi duruyor böyle oturunca. Değişik duruyor. Yavru ayı.
Bu çökçen.
<laughs> Lan Berker'le aynı şeyde. <laughs>
Maşallahı var ya.
He he çok güzel. Bir de daha on bir aylık. Yani bu şu adamı tam üç yaşında görmek lazım. Çünkü şu an bir de boya şey verdiği için arkadaşlar zayıf mayıf zannetmeyin.
İlk de sen çekiyor abi ha.
Yani şu an boya veriyor.
İlk de sen
Boya gittiği için daha kilosu oturmuyor.
Kaç gelir? seksen sekiz gelir değil mi şu an?
Rahat gelir.
seksen sekiz kilo.
İlk çeken de sensin abi ha.
Çok şey mi? Hanlı mı? E abi çok güzel köpek ya.
İlk çeken.
Bak rahat doksan santim gelir.
Valla bunu üç yaşında bir de görmek lazım.
Sulgan'ın ne oluyor abi? Sulgan'ın öz yani değil mi Sulgan'ın?
Yeğeni olur, öz yeğeni.
Bak kuyruk tutuşu da çok güzel. Yüksek gösteriyor. Aferin. Siri.
Sulgan abi ya yemin ederim var.
Siri. Siri. Aferin kızıma ya. Siri.
Yemin ederim var çok şey bir köpekmiş ya.
He, o mermi gibi ya.
Değil mi?
O da er, o da erkek erkeklere dalıyor. Normalde benim diğer dişler erkeklere şey yapmaz da o, o sarıyor.
Allah Allah.
<laughs> Siri.
Hancı. Gel paşa.
Aferin kızıma. Ama bu inek de dişi mişi bilmiyor. Baksana. <laughs> Dişi mişi yavrum.
Gel Hancı.
Ya o da.
Şimdi Destan abi güdümlenmiş.
Nereye Ha uyuz oldu bak.
<laughs>
<laughs> Abi dur benim atma abi diye.
Tamam içeri gir içeri.
<laughs> Yok abi yok.
E tamam adam içeri girsin.
He?
Tamam ben bırakın ben dışarı çıkacağım ya Allah Allah.
Bırak sen bırak.
Abi Hanlı'nın yanına gir, vallahi bir şey yapmaz.
Sen sahanın yanında dur.
Bak garanti verin.
Ben eve gireyim. Dışarı çıkın ben sizi rahat bırakın ya.
E tamam o adam dışarıya çıksın o zaman.
Destan güzel bir etkileşim al. <laughs>
Bu adam çekiniyor.
Ha?
ee, e tamam abi dur o zaman birazdan açalım. Şimdi açmayalım.
Rush.
Rush ve Siri'yi açtık arkadaşlar. Hanlı'yı da yan tarafa koyduk.
Ya onlar da çıkarsa hareket bu olacak. Hani böyle gelecek.
Destan var ya, emin ol yaklaşmaz. Şunlar gibi.
Yine sen bence bırak olmaz abi.
Yaklaşmayacak.
Ha?
Hı?
Bıraksın bir şey olmaz.
Yo, ben çıkıp onu da bıraktım.
Şuraya geçsem diyeceğim abi o oraya girmez zaten. Atlayamıyorlar.
Hayvan beni kesti sabah.
Yok yok atlayamaz. İnan ki atlayamaz.
Gel abi sen.
Maksat o şeyini bir gör.
Yo yo sen gir abi ben girmem.
Açık alanda bir görmeni istedim.
Ya seni şeye yem etmez. Raşa maşa yem etmez.
<laughs> Yok yok vallahi bir şey olmaz. Sen bana güven abi. Şuraya geç. Hepsini açayım.
Abi yo yo siz tam bırakın ben çıkacağım ya Allah Allah.
Ben de söyleyeyim.
Benlik bir şey yok.
<laughs> Siri.
Özür abi yaz.
Şu şerefsiz bir fotoğraf çektirse çok iyi olur yani.
Şimdi siz görmediniz arkadaşlar, az önce Destan abiye orada güzel bir şey yaptılar. <laughs> Etkileşim kurdular.
Bana bana uyuz oldu. <laughs>
<laughs> Güdümlendi abiye. Abi yapsana bir sana zahmet tekrar.
O yer ya o. Baba.
Yok yok. Rush gelmez gelmez. O yaklaşmaz. Bak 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 Destan'a.
Beni kesti.
<laughs> Bak onu Berker'e yapmıyor.
Bak.
İşte Destan böyle abi seçici. Bir kişi seçiyor.
Dengesiz abi dengesiz. Dengesiz abi.
Onun dışında o seres meres sosyal. Bu arada Hanlı burada bak. Nasıl bakıyor? Kim o?
Ense damlası yapmanın zamanı geldi ya.
Aynen. Bu sene kene çok fazla var.
Raş! Kim o?
Kıştan beri yapmayayım yani.
Bak bak dışarıda bir şey olduğunu anladı bak. Kapıya gidiyor.
Nasıl köpek ama bak hele.
Destan'la bu bir ay boyunca kavgalıydı. Bizim siyah. Ya o onu dövdü, o onu dövdü. En son Raş onu kaldırdı, yere bir vurdu Destan'ı.
Akıllandı ondan sonra.
Raş'ın çene kuvveti çok güçlü. Bir de dişi çok sivri. Raş'ın dişini şimdi size göstereyim var ya, gör böyle jilet gibi. Çok keskin ve çok uzun. Yani bunun boyuna aldanmayın.
Abi belli belli. Dişi baksana.
Şeyi kafa çene gücü çok muazzam.
Şimdi alfa bu mu öbürü mü?
Alfa bu. Ama büyüdüğünde buz olacak.
Buz bir, bir düğünde
Bir de Destan da küçük. Destan şu an bir üç yaşına gelsin. Çünkü kurtlar abi çok değişiyor. Evre evre acayip fark ediyor.
Baba nasıl atlıyor ya?
bak bak bir de atlama galibiyeti çok iyi yani.
Bak hele bak yürü
Nasıl atlıyor?
Çok çok.
yürü bak yürü yürü bak. Değil mi? Baba.
Ne?
Aha, Raş uyarı veriyor bak. O, o sesi verdiyse bize değil, size değil.
Bak. Kime?
Dışarıda bir sorun var.
Emin misin ha?
He. <laughs> Raş.
Sakın olmasın mesela.
Çıkalım.
Kim o? Ya bunların ko- koku olayları çok başka ya. Benim şu köşeden geldiğimi anlıyorlar var ya. Hepsi bak şeyin orada. Şeyin üzerine çıkıyorlar.
Belli, araya girmenden belli.
Bana da gel. Bak bak.
Raş. <laughs>
Dayı bunu koy içeri, öbürlerini bırak.
Şimdi Raş'tan ben bir fotoğraf çektirmek istesem Raş ne yapar? Kaçar.
Yok saldırmaz asla.
Yok saldırmayı demiyorum. Çektirme kaçar, gel oğlum.
Kaçar o. Anca onu zorla tutmam lazım.
Gel gel gel. Gel.
Çekeceksen yakalayayım.
Yaşım sana eziyetim.
Raş. İçeri.
Raş gel buraya.
Siri içeri. Siri.
Aferin.
İçeri. İçeri gir.
Çok güzel bir şey ama.
Raş. Şşt, içeri. Hadi oğlum. Koş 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 koş. İçeri gir.
Raş sen
Siri içeri. Siri. Raş içeri. Koş. İçeri. Yürü. Raş. Oğlum bak. Şşt. Dur. Bekle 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 bekle.